Eyvallah, eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Eyvallah.
Eyvallah babacığım. Ee, hadi bakalım. Bırak bunu. Merhem gibi olmuş.
Şifa olsun babam.
Hayırdır? Bir şeyi kutlayacağız. Hazırlıklar yapılsın demişsin.
Bizim şerle ne işimiz olur diyeceğim ama ha, demin oldu değil mi Kubi?
Son zamanların en güzel tahsilatı oldu kimsesiz baba.
Şer dediğin çantada da. Sen kimden aldın bu parayı?
Hamdi Korkmaz'dan.
Hakikaten mi baba?
O hırsızdan nasıl para aldın? Domuzdan kıl kopar, ondan para çıkmaz.
Bu şehrin bütün domuzlarını ben tanırım. Hangisinden ne kadar kıl kopar onu da bilirim. Değil mi Asım'ı? Emin, siz danıştınız mı? Kanuni Asım. Bak kimse onun gibi kanun çalamaz yani.
Eyvallah Asım.
Baboşlar hele siz ayarlarınızı yapın. Biz de Şahan'la iki laflayalım.
Emredersiniz babacığım.
Murat, sabah namazı dağıldığında bu paranın hepsi dağılmış olacak. Bütün kimsesizlere bol bol dağıtın. Hani biri nereden diye sorarsa kimsesiz baba Hamdi'den sizin için almış. Siz de Hamdi için dua edin de.
O meluna ne duası edeceklermiş?
Garibanın duası hırsıza bedduadır.
Allah ıslah etsin desinler yeter. Özellikle de benim elimle etsin ni eklesinler.
Emredersin babam.
Emredersin babam.
Mesut, sen de herkese yay. Şahan Baba'yla Doğan Baba dün gece bir şenlik yaptılar ki sazlı sözlü ama ha. De.
Emredersin kimsesiz baba.
E de hadi.
Ne söyleyelim Doğan Baba?
Yere bir şey söylemeye gerek yok. Neşet Baba iyidir.
Şu garip halimden bilen işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, eceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, eceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarken ağlayıp, gülerken gülen, bütün dertlerim anlayıp, gönlümü bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Neredesin sen?
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.